Merhaba arkadaşlar, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oha dememe ya da yuh dememe, wow dememe challenge yapacağız. Hadi gözlerimizi mutlu edecek bu videoları izlemeye başlayalım. Telefon. Aa, ayna gibi. Wow. <laughs> Bu çok iyiymiş. Gözlüğü çok beğendim. Gerçekten de çok beğendim. Ay çok güzel. Ay diyebilirim. Wow demek yok, oha demek yok, yuh demek yok. Ay diyebilirim ama. <laughs> Çok iyi. İçinde bir şey patlattı ve yayılıyor. Oo, nasıl? Wow. <laughs> 2. Kot pantolona lazerle şey yapıyorlar. Wow, çok iyiymiş. 3. <laughs> Gerçekten de arkadaşlar yani bilmeden wow diyorum. <laughs> Süpermiş. Acaba gerçekten de böyle mi oluyor? Acaba gerçekten de böyle mi oluyor ruju yaktığın zaman? Deneyen var mı arkadaşlar? Ben kesin deneyeceğim bu videoyu çektikten sonra. Tertemiz oldu. <laughs> Vay! <laughs> Bu çok iyi. Yavaş yavaş huzura kavuşuyorum şu anda arkadaşlar. Ay nasıl kesiyorsun onu öyle? Ben bir domatesi bile doğru düzgün eşit böyle paralel şekilde kesemiyorum. <laughs> Hamur galiba o ki onu kesmek de zordur herhalde. Ablacığım ne yapıyorsun? <laughs> İnanmıyorum ya. Çatal bıçakla shrimp'i soydu. Süpermiş. <laughs> Yemek yaparken böyle artistik şeyler yapabilenler var mı aranızda arkadaşlar? Ben şahsen yapıyorum. Hele böyle spagetti, noodle'ı falan bir sallayasım oluyor. Böyle hop hop hop. <laughs> Gerçekten de çok eğlenceli oluyor. Bence yemek pişirmenin en eğlenceli kısmı tavayı o şekilde sallayabilmek. Bu abla da ne yapıyor? Noodle yapıyor. Oldukça eğlenceli. Oldukça eğleniyor anladığım kadarıyla. <laughs> Valla çikolata gibi gözüküyor ama eminim ki çikolata <laughs> değil, o başka bir şey. Ay süpermiş. Bana böyle bir şey lazım. Kesinlikle lazım. Bana böyle bir şey de lazım. <laughs> Vay. Acaba bu kumaş ne? Ne kumaşı? Ne bu? Bu da dondurmaya benziyor. Böyle çikolata, dondurma falan. Benim canım abur cubur yemek istiyor galiba. <laughs> Pembiş pembiş. Aa, dondu. Aa, nasıl yani? Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Çok iyiymiş ya. Böyle dürüm yapar gibi. <laughs> Aha. Wow, çok iyi. <laughs> O ne? Mantar.
Wow demedim. Huu dedim. Ay nasıl temizliyor. İçim huzur buldu şu anda. <laughs> İyiymiş. Ben cesaret edemem böyle bir şey binmeye. Ne olur ne olmaz. Ay çekirdeği. Vay canına. Vay da diyebilirim. <gasps> Neydi bunun ismi? Şeker kamışı falan deniyor değil mi? Şeker kamışı. Şeyde Ramazan ayında Sultanahmet'te satılırdı. Bak hatırlıyorum. Şahane. Aloe vera. <laughs> Nasıl yani ya? Sadece siyah ve beyaz kalemle yapıyor. Wow demiyorum ama kesinlikle şahane. Sadece ve sadece siyah ve beyaz kalem kullanarak böyle bir şey yarattı. Wow! Wow da dedim. Çok iyi ya. Kirpiklere falan bakar mısınız? Ne kadar gerçekçi.
Şahane. Tek kelimeyle şahane. Wow, wow, wow. <laughs> Ama sandığımdan daha az wow, oha falan dedim. O yüzden tebrikler bana. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.